Evet, direkt konuya gireceğim. Arkadaşlar, ben çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım ve sıkılma sebebim şu. Olduğum yerde duruyorum. yirmi yedi yaşına geldim. Ama şu ana kadar hep böyle hep bir şey olacak, vakti gelecek. Vakit, çok çok vaktini bekledim. Her şeyin çok vaktini bekledim. Yani hala böyle içimden bir ses işte şunun için bekle, bunun için bekle diyor. Ama ı-ı, artık bekleyemeyeceğim. Mesela şu an saat gece iki ve direkt kamerayı, ışığı falan ayarladım. Artık başlamam lazım bir şeylere. Ve birçok arkadaşım var. Ee, tanıştığım zamandan itibaren çok geliştiler ve ilerlediler gerçekten. Ve gerçekten gurur duyuyorum hepsiyle. Eda var, Katya var, Aslı var, Dina var. Ee, bunların hepsi şu an tanıştığım yerlerden çok daha farklı yerlerdeler. Onları görmek benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ee, ilerlediklerini, yükseldiklerini görmek, farklı şeyler yaptıklarını görmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ama ben hala yerimde sayıyorum. Yani gerçekten uzaktan izliyorum ve gurur duyuyorum. Başka hiçbir şey yaptığım yok. Kendi adıma yaptığım hiçbir şey yok. Yok idi. Artık olmak zorunda. Bir noktada gelmek istediğim bir konum var. Ee, yaşamak istediğim bir hayat standardı var. Eskiden olsa böyle demezdim. Asla demezdim. Ve hayata bakış açım değişti. Beklentilerim değişti. Yapmak istediğim aktiviteler değişti. Artık bekleyemem. O yüzden de şu an bu videoyu çekiyorum. Bu tarz videolar da çekmeye devam edeceğim. Bilmiyorum, sürekli içerik üretmeye devam edeceğim ve iş, içerik üretmeye abanacağım. Hem kendi sayfamda hem de kurmaya çalıştığım marka üzerine. Şu an elimden dolayı ona pek e, yüklenemiyorum. Çünkü evde fon perde var, onun asılması lazım filan. Ama şu an işte dedim kendi e, kişisel sayfamdan başlayayım. Biraz buradan adım adım şey yapayım, ilerleyeyim. Sonra diğerine de geçerim. Benim tek derdim kendimle. Dışarıdaki insanların dediği şeyler asla beni ilgilendirmez. Normal hayatta da umurumda olmaz. Benim önümde sadece ben varım. Canımı sıkan temel sebeplerden biri bu. Bana benden başka köstek olan insan yok çünkü.